Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle aldığım minişi açacağız. Ben bunu açtım ama video çekmeyi unutmuşum. Bu arada bunları açmadım. Sadece paketini açtım. Şimdi arkadaşlar şunlar çıkıyor. Şu X çıkıyor. Şu X çıkıyor. Şu X çıkıyor. Bir de Secret çıkıyor. Ama Secret şöyle. Secret'ta düşündüğüm şey çıkarsa hiç mutlu olmam. Ama neyse, bu arada bir tane böyle yüzük var. Kulaklık var, gözlük var. Ama bu yüzük böyle parmağa takılıyor bu minişler. Çok mutlu oldum buna da. Hadi gelin beraber o zaman minişleri açalım. Hoppa. Evet, ilk önce şundan başlayalım. Evet, şöyle altı delik. Çünkü yüzük takılıyor ona. Hadi gelin o zaman yüzüğe bakalım hep sıra sıra hepsinde. Ay, açamadım. Açamadım. Neden açamadım? Neyse, bunlara sonra bakarız. Çok tatlış. Böyle boynuzları var. Arkası var. Ve burada takılma yeri var. Çok mutlu oldum. Ve çok tatlış bence. Beğenenler yoruma yazsın. Evet, sıradaki böyle karpuzlu. Çok güzel. Böyle gözlerini çok beğendim. Yine bunun altında takma aparatı var. Böyle çok tatlış bir kurdelesi var. Bunu da beğenenler yoruma yazsın. İkinci, üçüncü ya da karpuzlu boynuz olan filan diye. Çok güzeller. Bunların koleksiyonunu yapmayı düşünüyorum. Şimdi birçoğunuzun bence sevdiği bir renkle geliyorum. Lila rengi ve bu bayağı tatlış. Böyle burnu var, gözü var, benekleri var. Yine takma aparatı var. Çok beğendim yani. Hemen onu da koyalım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı arkadaşlar. Hemen çok güzel böyle kanatları olan açacaktım. Ama onu çok çıkartamadığım için bir tane pembe kedili açalım hadi. Arkadaşlar ben hepsini çıkartıyorum çünkü çıkarması çok zor. Geberdim burada. Evet arkadaşlar, bu arada böyle kulaklık çıkıyor, takmalık. Hadi bakalım bunu da deneyelim o kulaklığı o zaman. Çok tatlı. Bakın şuna ben yanlış da takmış olabilirim. Bilmiyorum, ben yanlış taktım herhalde de çok tatlış durdu bence. Çok tatlış kedi sevenler de kedi diye yoruma yazabilir. Hemen koyalım bunu da. Bu arada Lila'yı Lila diye yorumlara da yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi inekli <laughs> olanı alıyorum. İnekli olan da şöyle çok tatlış. Bunun da boynuzları var. Çok heyecanlıyım. Bunun da boynuzları var. Bir tanesi böyle, bir tanesi de böyle. Benekleri var bunun da. Bu da çok tatlış. Hemen koleksiyonuma koyuyorum. Okey. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar sırada, bu arada 3 gösterdiğimin altında da yine şöyle bir aparat var. Hepsinin altında aparat var. Evet, böyle kraliçe tacı var bunda. Bir de şöyle arkadaşlar. Secret'ı en sona bıraktım. Ve çok güzel. Arkası da böyle tıklıyor. Çok güzeller. Çok beğendim. Bir de bir tane kaldı. Bu melek çok şey açılıyor. <laughs> Açamadım ben bunu. Hemen açtırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, onu da çıkarttırdım aileme. Böyle kanatları var bunun da. Böyle boynuzları var. Gözleri de var. Çok güzel. Koyalım. Şimdi bir de şeyleri açıp sonra Secret'e geçebilirim. Yüzük çıktı. Şimdi ben o kanatlıyı takmak istedim. Takılıyor mu? Takıldı ve hemen takalım elimize. Çok tatlı şey oldu bence. Gözlük. Bir tane arkadaşlar çıkacak inşallah. Çıkmıyor. Ha, bu paketi açabiliriz artık. Bir de şöyle bir gözlük çıktı. Bu da benim elimde devam ediyor. Evet, hazır mısın? Şimdi elim bunu açacağız arkadaşlar. İlk siz bakın. Benim düşündüğüm maviydi ama üstünde şuydu arkadaşlar. Cheese'ti benim düşündüğüm. Cheese'ti. Bana herhalde farklı çıktı. Evet, bana farklı çıktı ama benim istediğim mavi olarak şu vardı. Neyse, bu da çok tatlış. Arkası böyle benekli. Böyle şey, yine takma yeri var. Arkadaşlar.
Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimleri açmadıysanız videolarımdan haber almak için bildirimleri açmayı, yorumlarınız varsa yoruma yazmayı uçtu. Unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.